Gecikmiş paslı bir pişmanlık ranzalarda. Af çıkar mı diyorlar hoca. Ceza bu kardeş.
Selamlar arkadaşlar. İnci Taneleri dün yine mükemmel bir bölümle karşımızdaydı. Cihan kalıbının gereğini yaptı Özgür kardeş. Özgür kardeş kalıbının gereğini yaptı. Her şeyi açık açık söyledi. Bence müthiş bir hareketti. Ve Azem'i de affedip baba baba demeye başladığına göre filmin tadı başladı dizinin. Bence er geç en kısa zamanda Nehir de zaten bu durumu kabullenecek. Ve bunlar bir aile olup Reyyaz'dan savaşa başlayacaklar. Ama Reyyaz Reis bunları öttürüyor kardeşim, öttürü. Öttürü öttürü verir vallahi. Gelecek bölümde Yılmaz ufak bir e, cezaevi vakası yaşayabilir mi? Bence evet, yaşayabilir. Ama bu da çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Diğer bölümlerde çok güzel şeyler yaşayacağımıza inanıyorum. Necmiye de yol vermeleri çok yakındır. Ona da yol verirse var ya, film, dizi tadından yenmeyecek vallahi. Allah bak vıgı vıgı oluverdim vallahi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, iyi eğlenceler.